Fatih Sultan Mehmet'in babası
Bipolar mıydı?
Bipolar. Bakın bir hikayesi vardır. Çocuk küçüktür daha. Fatih Sultan Mehmet küçüktür. Başkenti Edirne o zaman. Diyor ki ben artık yoruldum. Sana verdim padişahlığı. Çocuk küçük. Sonra gidiyor Manisa'ya falan yerleşiyor kendisi.
Evet.
Depresif bir dönem geçiriyor. Depresif bir çöküntü dönemi geçiriyor. Sonra Fatih Sultan Mehmet'in onu tahta çağırması var. O da bir tehlikede. Sınırlar tehlikede, bir savaş tehlikesi var. Savaş tehlikesinde babasına söylediği şey meşhurdur yani. Yani ben padişahsam emrediyorum <laughs> gel, oğlunsam rica ediyorum gel gibi, o anlamda bir şey. Tam söyleyemedim ama.
Evet, o manada. Evet.
O manada bir şey. Adam birdenbire yani depresif tablodan çıkınca eksite bir tabloyla atına atlayıp tıkıdık tıkıdık Edirne'ye geliyor ve tekrar padişahlığa oturuyor.
Peki bu bipolar ve borderline'ın tedavisi var mı?
Bipoların tedavisi kesinlikle var, borderline'ın da var.